Dur lan dur, Benson'ı arayacağım.
Kiminle görüşüyorum?
Benson, maaşımızı ver, Türkiye'ye gidiyoruz biz.
Sen kimsin?
Pişt, alo Benson.
Beni bırak, sen kimsin?
Aa, Benson bak taşak geçme bize, tamam mı? Sikeriz belanı.
Ay! Lan! Küfür etme lan!
Oğlum yanlış numaraymış lan.
He lan oğlum, onu ver, ben de arayacağım. Selamun aleyküm. İş görüşmesi için aramıştık da. He he ne güzel, ben de sizi arayacaktım.
Efendim, doldurduğunuz formu değerlendirdik ve sizin için bulduğumuz şey at doğum hastanesinde çalışmak.
Ya süper abi koyun, bundan iyi iş mi bulacağım ben sanki? Emin misiniz beyefendi? Ya siz benim böyleliğime bakmayın ya, on dakika evvel iki tane gerizek aradı beni, amına koyduğumun çocuklar telefon şakası falan yapıyordu galiba.
Tabi tabi yarın e, hastaneye bekliyoruz.
Lan oğlum biz bu herifi nereden bulduk ya?
Aha telefon çalıyor. Alo?
Eğer Ö D C F C C F C D Ö D C F C'leri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım.
Kafayı sıyırmış lan bu.
O zaman ensenizde korumalarınız değil cellat otuz altı olur.
Lan ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ben şu gerizekleri bir daha arayayım dur.